Buradan vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bilmeliyiz ki vatanımız avlusundan ibaret değildir. Vatan, misak-ı milli sınırları içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağının dalgalandığı her yer bizim için kutsaldır ve vatan toprağıdır. Bu noktada insanların hürriyet içerisinde yaşayamadığı, rahat nefes alıp veremedikleri, bırakın normal sivil vatandaşlarımızı, güvenlik güçlerimizin sokaklara çıkamadığı bir yere vatan diyebilmek çok zordur. Oraların tekrar sulhe, selamete kavuşturulması gerekmektedir. Bu noktada bizler eğer Adapazarı'nda bir takım sıkıntılar olursa ancak bir tehlike vardır diyeceksek çok büyük zararlara şimdiden kapı aralamış oluruz. Oysa Türkiye'nin bugün %15'lik kısmında neredeyse bir adı konulmamış savaş verilmekte. Türk milletine karşı bir takım çeteler, terör örgütleri topluca başkaldırı içerisine girmiştir. Bu noktada Türk milleti, Türk devleti gereğini yapmalıdır. Fakat insanlarımız da gaflete düşmemeli. Vatanın nasıl kurtulacağına ve kimle kurtulacağına da doğru bir karar vermelidir. Memleketimiz bu beladan bunları kutsayan, dün yaptıkları katliamları yok sayan, görmezden gelen, hatta onların başlarında olan terörist başına bebek katili demeyin diyecek kadar onları savunma noktasına gelen bir anlayışla bu vatan kurtulmaz. Yine Ayhan Sefer Üstün'ün dediği gibi bunlara bir iyilik yapmak lazım, Abdullah Öcalan'a da bir iyilik yapmak lazım demekle bu vatan kurtulmaz. Şimdi haybeye kalkıp da millete terörist karşıtı, terörizm karşıtı söylemlerde bulunmasınlar. Onlar azdırdılar, faturasını da bedelini de onlar ödemek zorundadırlar. Bu noktada hadisi şerifimiz çok önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi milletimize de aynı şeyi söylüyoruz. Emaneti ehline teslim ediniz. Emaneti ehline veriniz. Bizim verdiğimiz emanet hayatımızda verebileceğimiz en önemli emanet. Hürriyetimizi, özgürlüğümüzü, devletimizi, şerefimizi, namusumuzu kısacası emanet ediyoruz.
Vekil diye seçeceğimiz insanlar o emaneti taşıyabilecek şuurda insanlar olmak zorundadırlar. Dün öyle söyleyip bugün böyle söyleyenlerden vekil olmaz bu memlekete. Hayır da gelmez. Onun için Milliyetçi Hareket iktidarı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin vakur, dik, sarsılmaz duruşu Türk milleti açısından çok mühimdir ve vazgeçilmezdir. Suriye ile alakalı olarak Türkiye şu an bir Tornistan girişimi içerisinde. Ne oluyor? Esad'lı geçiş dönemine hazırlık. Bu duruma geldiysek Türkiye'nin geçmişte Esad'a savaş ilan ettiği ve Esad gitmeden hiçbir şey değişmez dediği o siyasetin çöktüğünün AKP'liler tarafından da itirafı, Tayyip Erdoğan tarafından da itirafı demektir. Türkiye bunun yüzünden çok büyük acılar yaşamış ve Allah muhafaza acılar yaşama riskiyle de karşı karşıya kalmıştır. Bu noktada milletimize bu siyasetin hesabını da vermek zorundadır.